Speeding by, I'm holding on. Help 'em, are you hearing me? Girl is telling me she don't know what she want. Lot of demons creeping up, living underneath. Gotta take a minute, y'all trouble. Feeling something.
Ne yapıyorsun sen? Şarkı dinliyordum da duymamışım öyle. Ders çalışmayacağım mı? Yani çalışıyorum öyle, boş vaktimde de şarkı dinliyordum yani. Bu şarkılar bu kadar ne bunun sevdası ben anlamadım yani. Bu şarkılar mı kurtaracak senin hayatını? Sen öyle mi zannediyorsun? Sabahtan akşama kadar kulağıma bir kulaklık takayım, böyle şarkı dinleyeyim. Ne bunun sevdası ben anlamadım ya. Ama Kid Cudi dinliyordum. Ne var bu kadar? Çok çok mu önemli bir şey dinliyorsun? Abi bir dinle istersen. Ver. Ver.
Hear me now, hey, this time I'm ready for it. Can't stop this war in me, can't stop this war in me, me, me. Hear me now, hey, this time I'm ready for it. This fight, this war in me, this fight, this war in me, me, me.
Tamam hadi ver artık.
I'm here before. Can't stop this war in me, can't stop this war in me, me, me.